Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steam üzerinde C S G O skinlerini stickerlı ve isim etiketlileri daha kolay bulma şeklini göstereceğim, yolunu göstereceğim. Ee, bunu tarayıcı üzerinden yapacağız, Google Chrome üzerinden. Öncelikle videoya geçmeden önce şöyle bir şey belirteyim. Bir önceki videoda Minecraft Premium çekilişi yapmıştık. Çekilişi kazanan arkadaş Paradox. Ee, oldum katıldım yazmış zaten. Ve like'ını da atmış. Kanala da abone de olmuş. O yüzden e, hesabınız Paradox'a verilmiştir. Hatta şu şekilde kanalını da gösterelim hemen Discord üzerinden. Evet. Arkadaşımız Discord'a katıldı bu şekilde. Ardından hesabı özelden ben ona ilettim. Bu şekilde zaten buralar sansürlü olacaktır. Hesap sansürlü olacaktır. O yüzden burayı da videoya ekleyebiliriz. Evet. Kanıt niteliğinde gösterdikten sonra hemen altta verdiğim e, siteye geliyorsunuz. Bu siteden Steam Inventory Helper adlı uygulamayı Chrome'a ekle diyorsunuz. Uzantı ekle diyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bekliyorsunuz. Kendisi ekliyor. Evet, ekledikten sonra uygulamaya tıklıyoruz. Skip this diyoruz. Geçiyoruz ve başka bir ayar yapmadan direkt buradan şu şekilde Steam Steam yazıyoruz ve Steam'e giriş yapıyoruz. Bu arada tarayıcı üzerinden yapabiliriz. Steam'in kendi uygulamasından yapamayız. Pazara geliyoruz. Topluluk pazar. C S G O. Gelişmiş seçenekler. Ben A K kırk yedi üzerinde bakacağım. Siz de istediğiniz herhangi bir skin üzerinde bakabilirsiniz. Buradan ne seçelim? Herhangi bir skin seçelim. Şöyle yirmi bir liralık bir skin'e bakalım hemen. Evet arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi stickerlı olanlar burada çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunda da sticker varmış misal. İkinci sayfaya bakalım. Gördüğünüz gibi stickerlar gene. Hiç siz uğraşmadan, normalde şu anda Steam'in uygulamasından bakıyor olsaydık hemen orada da gösterelim. Pazara gelelim. C S G O'ya gelelim. Hatta neymiş? Birebir aynısına bakalım. Adaletsizlik olmasın. Bu şekilde. Nasıl çıkmış? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde gözükmüyor. Ancak böyle üstüne gelerek tek tek bakabilirsiniz. Bu da sizin için çok zaman kaybı olacaktır. Evet arkadaşlar, buradan beğendiğiniz skin'i direkt satın alarak buradan da alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çıkartmalarımız. İsim etiketli arıyorum da isim etiketli galiba koymamışlar. Farklı bir skin'de bakalım hemen. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ee, neydi bakalım? A W P'de vardır herhalde ya.
Evet, Steam'de bu aralar birazcık yavaş. Şuradan direkt bakalım. doksan beş liralık bir skin'e girelim. Galiba ki evet, isim etiketi gördüğünüz gibi direkt burada yazıyor. İsim etiketi, hatta isim etiketinin ne olduğu da yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Stickerlar bu tarafta. Bu şekilde arkadaşlar çok daha kolay bir şekilde C S G O skinlerini bulabilirsiniz. Kâra geçebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.